Hayatınız boyunca size eşlik eden, içinizde sürekli konuşan o sesi hiç fark ettiniz mi? Gün içinde zihninizde yankılanan düşünceler, sizi eleştiren, kaygılarınızı besleyen ve bazen cesaretinizi kıran bu iç ses, gerçekten siz misiniz? Sabah uyanır uyanmaz ne yapılması gerektiğini hatırlatan, gün içinde geçmişteki hatalarınızı hatırlatan, gelecekteki olası başarısızlıkları hesaplayan, gece yatağa yattığınızda pişmanlıklarınızı sıralayan bu ses aslında kim? Çoğu insan farkında olmadan hayatını bu iç sesin yönlendirmesine izin verir. Ancak bu ses sizin gerçek benliğiniz değil, yalnızca geçmiş deneyimlerinizin, toplumun ve çevrenizin zihninize yerleştirdiği düşüncelerin yankılarından ibaret. Eğer hayatınızı bu sesin sınırları içinde yaşamaya devam ederseniz, korkularınız, şüpheleriniz ve kaygılarınız tarafından kontrol edilen bir döngüde sıkışıp kalırsınız. Ama ya bu sesi sadece bir gözlemci olarak dinleyebileceğinizi, onun üzerinizdeki etkisini azaltabileceğinizi ve böylece gerçek özgürlüğünüzü keşfedebileceğinizi söylesem? Zihninizi bir nehir gibi düşünün. Düşünceler, kaygılar ve iç sesiniz bu nehrin üzerinde süzülen yapraklar gibidir. Nehir sürekli akmaya devam eder ve siz bu akışa kapıldıkça kendinizi düşüncelerinizle özdeşleştirirsiniz. Ancak tıpkı bir nehrin kenarında durup suyun akışını izleyebileceğiniz gibi, düşüncelerinizin ve iç sesinizin de sadece birer geçici dalgalanma olduğunu fark edebilirsiniz. Düşünceleriniz siz değilsiniz. İçinizde bu akan düşünceleri gözlemleyen, onları yargılamadan izleyen daha derin bir farkındalık vardır. Bu farkındalık zihninizin ötesindeki gerçek benliğinizdir. Peki bu iç ses nasıl oluştu ve neden hayatınızın kontrolünü ele geçirdi? İnsan zihni muazzam bir bilgi işleme sistemidir. Ancak bu sistem sadece bilinçli düşüncelerden değil, bilinç dışı koşullanmalardan, alışkanlıklardan ve geçmiş deneyimlerden de beslenir. İç sesiniz çoğunlukla bilinçaltınızın yüzeye çıkardığı yankılardan oluşur. Küçük yaşlardan itibaren duyduğunuz, öğrendiğiniz ve tekrar tekrar maruz kaldığınız düşünce kalıpları zamanla içselleştirilerek kimliğinizin bir parçası haline gelir. Eğer bir çocuk sürekli başarısız olacağını duyarak büyürse, iç sesi ona her yeni girişimde "bunu yapamazsın" diye fısıldayacaktır. Eğer bir birey çevresi tarafından sürekli eleştirilmişse, bu eleştiriler yıllar sonra bile zihninin bir köşesinde yankılanmaya devam eder. İşte bu yüzden iç sesin gerçekte siz olmadığını anlamak, özgürlüğe atılan ilk adımdır. Zihin, sizi güvende tutmaya çalışan bir mekanizma olarak hareket eder.
Evrimsel olarak hayatta kalma içgüdüsüyle şekillenmiş olan beyin, riskleri minimize etmeye ve potansiyel tehditleri önceden tahmin etmeye programlanmıştır. Ancak modern dünyada fiziksel tehditler azalmış olsa da zihnin bu tahmin mekanizması aynı hızla çalışmaya devam eder. İşte bu yüzden iç ses sürekli olumsuz senaryolar üretir, en kötü ihtimalleri düşünür ve sizi hareket etmekten alıkoyar. Zihniniz size yeterince iyi değilsin dediğinde, bu aslında sadece bilinçaltınızın sizi başarısızlığa karşı koruma çabasıdır. Ancak ironik bir şekilde bu koruma mekanizması çoğu zaman sizi engeller, yeni fırsatları kaçırmanıza neden olur ve gerçek potansiyelinizi kısıtlar. Bu noktada iç sesin nasıl oluştuğunu daha derinlemesine incelemek gerekir. Çocukluk döneminde bilinç henüz tam olarak gelişmediğinden birey çevresinden aldığı her bilgiyi doğrudan kabul eder. Anne babanın, öğretmenlerin, arkadaşların ya da toplumun sunduğu mesajlar, eleştiriler veya övgüler bilinçaltına kaydedilir ve zamanla kişinin kimlik algısına dönüşür. Örneğin, sürekli olarak hata yapmamalısın mesajını alan bir birey, büyüdüğünde mükemmeliyetçi bir yapıya bürünebilir ve iç sesi onu en ufak bir başarısızlıkta acımasızca eleştirebilir. Bu nedenle iç ses aslında sizin doğal benliğinizin bir yansıması değil, geçmiş deneyimlerinizin ve çevresel etkilerin bir toplamıdır. Psikolojide buna bilişsel füzyon adı verilir. Bilişsel füzyon, düşüncelerinizle o kadar özdeşleşmeniz anlamına gelir ki onları mutlak gerçekler olarak kabul edersiniz. Örneğin, ben başarısızım veya beni kimse sevmez gibi düşünceler zihninizde ne kadar sık tekrarlanırsa o kadar inandırıcı hale gelir. Oysa bu sadece bir düşüncedir, gerçeklik değildir. Kabul ve kararlılık terapisinin kurucusu Doktor Steven C. Hayes, düşüncelerinizden uzaklaşabileceğinizi ve onları sadece gelip geçen zihinsel olaylar olarak görebileceğinizi söyler. Peki ama nasıl? Öncelikle düşüncelerinizi gözlemleme pratiği yapmalısınız. Çoğu insan düşüncelerinin kontrolsüz bir şekilde akmasına izin verir ve onların mutlak gerçek olduğuna inanır. Oysa düşünceler bir radyo yayını gibidir. Bazıları mantıklıdır, bazıları tamamen saçmadır ve bazıları da sadece geçmişin yankılarıdır. Zihniniz size sen başarısız olacaksın dediğinde bir adım geri çekilip bu düşünce nereden geliyor diye sormayı deneyin.
Belki çocukluğunuzda yaşadığınız bir deneyimden, belki toplumun size dayattığı bir inançtan, belki de sadece beyninizin alışkanlıklarından kaynaklanıyor. Düşüncelerinizle aranıza mesafe koyduğunuzda onları objektif olarak değerlendirmeye başlarsınız. İç sesin kaynağını anlamak da önemlidir. Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud bu iç sesi süper ego olarak adlandırmıştır. Süper ego, toplumun, ebeveynlerin ve otoritenin sesi olarak işler ve bireyi disipline etmeye çalışır. Ancak bazen o kadar baskıcı hale gelir ki bireyin özgürlüğünü kısıtlar. Carl Jung ise bu durumu persona ve gölge kavramlarıyla açıklamıştır. Persona, toplumun kabul ettiği yüzümüzdür, gölge ise içimizde bastırdığımız ancak gerçekte kim olduğumuzun bir parçası olan tarafımızdır. İç ses genellikle gölgeyi bastırırken personayı korur. Bu yüzden iç sesin dediklerini sorgulamak, kendi gerçek benliğinize ulaşmanın kapısını açar. Bu noktada metabilişsel farkındalık geliştirmek önemlidir. Metabiliş, kişinin kendi düşünce süreçlerini gözlemleyebilme yetisidir. Meditasyon, bilinçli farkındalık egzersizleri ve günlük tutma gibi teknikler, iç sesin otomatik düşüncelerini fark etmenize ve onlarla aranıza mesafe koymanıza yardımcı olabilir. Örneğin, olumsuz bir düşünce zihninize geldiğinde, "Bu sadece bir düşünce, bana ait olmak zorunda değil" diyerek onu gözlemleyebilirsiniz. Peki ya iç sesin tamamen dış etkenlerden kaynaklandığını fark ederseniz? Çoğumuz iç sesimizi kendi düşüncemiz sanırız, ancak bu ses aslında bize öğretilmiş, şartlandırılmış ve bizimle özdeşleşmiş bir dizi inançtan ibarettir. Bunu anlamak için şu basit egzersizi yapabilirsiniz. Eğer bir papağan yıllarca negatif cümleler duyarak eğitilmişse o kelimeleri tekrarlayacaktır. Ancak bu onun o kelimelere inandığı anlamına gelmez. Tıpkı bunun gibi iç sesinizin söylediği şeyler de yalnızca geçmişinizin, toplumun ve korkularınızın yankıları olabilir. Bu düşünceleri gözlemlediğinizde onları ciddiye almayı bırakabilirsiniz. Nörobilim araştırmaları beynin esnek bir yapıya sahip olduğunu göstermektedir. Dr. Joe Dispenza, beynin sürekli değişen ve kendini yeniden şekillendirebilen bir organ olduğunu açıklar. Yani bugüne kadar olumsuz düşüncelere inandıysanız bile bu düşünce kalıplarını değiştirme gücüne sahipsiniz. Bunu yapmak için iç sesinizi fark edip onun gerçek benliğiniz olmadığını idrak etmekle başlamalısınız. Daha sonra bilinçli olarak farklı düşünceler üretmeye başlayabilirsiniz. İç sesiniz "başaramazsın" dediğinde durup şu soruyu sorun. Bu gerçekten doğru mu yoksa sadece eski bir inanç mı?
Bu sorgulama, düşüncelerinizin üzerinizdeki etkisini kırmaya başlayacaktır. Bilişsel davranışçı terapi de olumsuz iç sesi dönüştürmek için etkili bir yöntem sunar. Bu yöntemde otomatik olumsuz düşünceler fark edilir, sorgulanır ve daha işlevsel düşüncelerle değiştirilir. Örneğin, "Ben başarısızım" düşüncesi yerine "Herkes hata yapabilir ve ben bu hatalardan öğrenebilirim" gibi bir düşünceyle zihninizi yeniden programlayabilirsiniz. Son olarak, eğer iç sesiniz gerçekte siz değilseniz, siz kimsiniz? İşte bu en büyük farkındalığa ulaşmanın kapısını aralayan sorudur. Bilinçli farkındalıkla yaşadığınızda iç sesin ötesindeki gerçek benliğinizi keşfetmeye başlarsınız. O, düşüncelerinizin ötesinde bir varlık, bir farkındalık halidir. Artık eski sesin sizi yönlendirmesine izin vermek zorunda değilsiniz.